Arkadaşlar merhabalar, ben uzman öğretmen Özlem Hoca. Geldik yirmi birinci videoya. Güncel bilgiler serisi çekiyoruz biliyorsunuz. İlk defa dinleyenler varsa eğer bu kanalda her zaman aslında izlenebilecek, herkes tarafından izlenebilecek bilgiler koyuyorum. Bu serinin içine de değişmeyecek bilgilerden koymaya çalışıyorum. iki bin seksen iki K P S S'de de geçerli. Söylediğim gibi K P S S'den sonra da gelin izleyin. Bir okur atölyem var. Ona katılabilirsiniz. Bilgi veririm yine e, videonun sonunda. Ama sizden şunu rica ediyorum. Buraya yorumları bilgi şöleni yapın lütfen. Mümkünse bu zamana kadar koymadığım bilgilerden olsun. Hepsini izleyin. Sırayla izlemeniz gerekiyor videoları. Çünkü bazen bütünlük olabiliyor. Ne dediğimi daha iyi anlarsınız izlerseniz. İzleyenler de var hakeza. Tutturduk iki soruda. Çözdünüz. Su gibi içenler var arkadaşlar. Söyleyeyim size. Mesaj da atıyorlar bana. Hocam siz ne koysanız izleriz. Öyle e, yazanlar var gerçekten. Teşekkür ediyorum. Başlayacağım ama yorumlara yazmayı lütfen unutmayın ve çalışmayı unutmayın. Sıkı çalışın lütfen. E, ailenizin, herkesin sizden bir beklentisi var. Boşa çıkarmayın diyorum ve başlıyorum. Ağustos ayı, Eylül ayı bilgileri, genel bilgiler, çıkabilecek her şey burada. iki bin yirmi dört yılında faaliyet gösteren Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'teki Kırgız Türk Dostluk Devlet Hastanesi'ne verilen isim. Recep Tayyip Erdoğan Hastanesi oldu adı. Hani dostluk olduğu için e, imzalanmış ve böyle bir isim verilmiş. Bilin, bunlar çıkar. Ağustos iki bin yirmi dörtte NATO görevi kapsamında Yunanistan'a liman ziyareti yapan gemimiz. Gemiler bitmiyor. Yıldırım Fırkateyni bu sefer de NATO'ya e, üyeyiz biliyorsunuz. NATO'nun tatbikatlarına katılıyoruz. Hatta bir önceki videoda da Tiger Meet'i falan söyledim değil mi? Bu sene Almanya'da, geçen sene İtalya'daydı. E, bu da öyle bir şey. E, oraya da Yıldırım Fırkateyni katılıyor. Milli Savunma Bakanlığı tarafından Ağustos iki bin yirmi dörtte İngilizce altyazı versiyonunda yayımlanan Kıbrıs Türklerinin yaşadığı Rum zulmünü yansıtan belgeselin ismi nedir? ellinci yıl belgeseli. Şimdi belgeseller çok önemli. M S B tarafından çıkarıldığını bilir. İngilizcesinin de yayımlandığını bilir. Bununla ilgili bir şey daha var. Birazdan gelince bir dizi yayından kaldırılıyor. Onu söyleyeceğim. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tarafından ve Türkiye tarafından işte buydu. Aldığı tepkiler sonucunda Kıbrıs hakkında aldatıcı bilgi içerdiği gerekçesiyle yayımlanmayacak olan dizinin ismi Famagusta. Gençler şöyle söyleyeyim. Bir hafta on gündür Famagusta Famagusta. Bir işte Ersin Tatar biliyorsunuz Kuzey Kıbrıs'ın başkanı. İşte bir o açıklama yapıyor. Bir bizim Savunma Bakanlığı falan açıklama yapıyor. Sürekli açıklama geliyor bakanlardan. En son Netflix'le Netflix'te oynuyormuş bu. Anlaşıldı ve yayımlanmayacak. Yani şöyle e, bizim e, aleyhimize gösterilmiş anladığım kadarıyla. Bu yüzden yayımlanmayacakmış. E, bence bu da önemli bir bilgi. Ağustos iki bin yirmi dörtte Mısır'ın İskenderiye kenti yakınında ilk kez gerçekleştirilen Uluslararası Mısır Havacılık Fuarı'na ülkemizden gönderilen hava aracı. Gençler mükemmel önemli bir bilgi. Neler oldu neler. Hürjet gitti. Hürjet Mısır'da vitrine çıktı. Yani piramitlerin üstünde gösteri uçuşu yaptı. Sonra ne oldu biliyor musunuz?
F on altıları bilirsiniz Amerika'nın. Ee, şöyle haberler çıkmaya başladı. Bu arada Mısır'a on iki yıldır Mısır'la ilgili çok şey oluyor. Bir sürü protokol falan da imzaladık. Anlattım, önceki videolarımda da bahsettim. Biraz da şimdi bahsedeyim. Mısır'la on iki senedir galiba görüşmüyormuşuz. Aramız kötüymüş, aramızı düzelttik. Öyle söyleyeyim. Anlaşmalar falan imzaladık bir sürü. Ve e, o Mısır fuarında, havacılık fuarında Hürjet gitti. Sonra orada işte F on altılar e, hani alınıyor ya ülkeler tarafından. Bizim de ona muadil Kaan var biliyorsunuz değil mi? E, bizim e, uçağımız. F on altılar tuzlu geldi, Kaan alınacak. Yani bir ülkeyle iyiye götürmek bir işi. E, söyledim zaten Selçuk Bayraktar'ın mesela, değil mi? Vergi rekortmeni olduğu, dünyada tüm silahlanmanın yaşandığı birkaç senedir. Özellikle bu sene sürekli e, olarak şey alıyorlar. Birbirlerinden silah alıyorlar, uçak alıyorlar falan filan. E, buna çok etkisi oldu. Çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bunun sayesinde Hürjet'in bu fuar sayesinde Hürjet'in buraya gidip uçması, gösteri uçuşu yapması, işte gezmesi insanların falan sayesinde, görmesi sayesinde e, şey olacak artık Kaan'ı satacağız muhtemelen. Dünyada kalimba adıyla bilinen Güney Afrika'nın geleneksel müziğinin baş parmak piyanosu olarak geçen müzik aleti. Bunu biliyorsunuzdur. Kalimba bu. Ama kendi hani Güney Afrika'daki adı Mibira diye okunuyor herhalde ya da işte Embira falan. Neyse e, bu adı yani böyle bilgiler çıkabiliyor biliyorsunuz. Güncelde yılını hatırlamıyorum şu an ama e, bir sanat da çıkmıştı böyle bunun gibi hani alet gibi yine. E, o da çok güzel bir şeydi. Dünyanın en eski ticaret gemisi batığı nerededir ve ismi nedir? Buna da bir bakan gitti. Antalya'da, ismi de Kumluca Orta Tunç Çağı Batığı. Bak çok önemli gençler. Hani haberiniz gerçekten dünyadan yok ya. Hani sınava çalışıyorsunuz, tamam okey doğru. Ee, ama lütfen birazcık hani kaçırmamaya da çalışın dünyayı. Özellikle bu sınav elbet bitecek. Yani bitti bazılarının ön lisans lisans bitti mesela. Orta öğretim kaldı şu an. Hani e, bu bittiğinde de devam edin öğrenmeye. Araştırma yapın. İnanın saatlerce uğraşıp e, en soru potansiyeli olanları seçmeye çalışıyorum. Önce birinci turu eliyorum. Bunlar çıkmaz. Bunun soru potansiyeli yok bence diyorum. Tabii ki bu bir risk ama öngörülerimi tuttuğunu gördük. Bir buçuk saatte izlenen videolarda iki soru tutturduk. Yani bir buçuk saatte iki soru e, büyük bir başarı oluyor. İzleyin. Unutmayın bunları da. Buraya dalış falan yaptı. Ağustos iki bin yirmi dörtte insanları kötülüklerden koruduğuna inanılan tılsımlı mezar tableti nerede bulundu? Silifke Kalesi'nde. Silifke Kalesi nerede? Mersin'de. Ben gitmiştim Mersin'e. Kaleye çıkmamıştım ama e, gidersem inşallah çıkacağız artık, göreceğiz. Şu an tablet nerede bilmiyorum ama yeni bulundu zaten. Ee, söylediğim gibi Ağustos sonu, Eylül'ün hatta başı bile olabilir. Ee, yani biri olabilir daha doğrusu. Ee, ama haberlere hani bir iki gün arayla düştüğü için öyle söylüyorum. Silifke Kalesi'nde, bunu da bilin. Avrupa Spor Başkentleri ve Şehirler Federasyonu tarafından iki bin yirmi beş yılı Avrupa Kış Sporları Başkenti seçilen yer Erzurum gençler. Şöyle bir şey var. Ee, bölge olarak da Doğu Anadolu bölgesi seçilmiş. Ee, iki bin yirmi üçte ya da yirmi dörtte, şu an e, iki bin yirmi üçte olması lazım.
E, bunun da katkısı çok fazla. Yani her ilimizin, birazdan Gümüşhane ile de ilgili bir şey koyacağım mesela. Her ilimizle ilgili bir şey var. Önemli. Öyle bir coğrafyada yaşıyoruz. İyi kullanmak lazım. Yönetmeni Hyun Mi-yu olan ve eğitim, ebeveynler, öğrenciler ilişkilerinin anlatıldığı iki bin on sekiz yapımı Güney Kore yapımı mini dizi. Gençler ben bunu izledim. Sky Castle çok güzel. Gerçekten çok güzel. Eğitimci şimdi güncelde gençler hep şu söylenir. Orada bir öğretmen var. Hatta edebiyat öğretmeni var diye düşünürüz. Çünkü edebiyattan geliyor. Şimdi e, film sorduğunda da mesela öğretmenlerin izlemesi gereken şeklinde lisansta çıktı ya iki bin yirmi dörtte. Biraz eğitim ağırlıklı gidiyor gibi ama tabii ki gündemde olan her şey de çıkabilir. Başka film de koydum zaten. Konuşacağız birazdan. Ama bunu bence izleyin sınavdan sonra. Çok beğenmiştim ben. Ciddi anlamda başta hani birbirine falan benzetebilirsiniz kişileri ama e, insanın kendi ayağına sıkması, hırslarının esiri olması gerçekten çok başarılı. Hem de mini dizi çabucak izlersiniz. yirmi bölümde herhalde, tam hatırlamıyorum şu an ama e, bir seneye yakın oldu. İzleyin bence. Christopher Nolan. Bunu söyledim Nolan'ın filmlerini izle, izleyin diye. İkinci Dünya Savaşı yıllarında kullanılmış atom bombasını yapan heyet anlatan ve rollerini Matt Damon, Robert Downey Junior gibi dev isimlerin oluşturduğu A B D yapımı film. İki oyuncuyu da çok severim. Oppenheimer biliyorsunuz. Bu geçen seneydi galiba. Ben bunu şeyde izledim. Sinemada izledim. Hatta aynı anda Barbie bile girmişti aynı anda şeye. Birbirlerine izleyici bölüyorlar falan diye haberler çıkıyordu. Şimdi Oppenheimer için e, anlam üç saat falan süresi çok uzun. E, Nolan'ın filmleri biraz öyle oluyor. Hani gerçekten uzatıyor, gereksiz uzatıyor bence bazılarında. Daha kısa olabilirdi ama çok etkileyici. Özellikle böyle sinemada falan izleyince daha güzel olmuştu ama evde de izlenir. Mutlaka izleyin. Y K S'de bile bir paragrafın içinde geçti Oppenheimer. Neden sorulmasın? Sorulur. Yönetmenini unutmayın. Nolan'ı da artık yani tanıyorsunuzdur herhalde diye düşünüyorum. Yani ona da söyleyecek bir şeyim yok açıkçası. Katoliklerin ruhani lideri ve Vatikan Devlet Başkanı Papa Franciscus diye okunuyor herhalde. Eylül iki bin yirmi dörtte başlayan on iki günlük Güneydoğu Asya seyahatinde hangi dört ülkeyi gezecek? Şimdi gençler ben araştırmalarımla buluyorum bunları. Ee, birincisi Endonezya, Papua Yeni Gine, Doğu Timor, Singapur. Şimdi gençler sırasıyla böyle gezeceği ülkeler. Bu Doğu Timur'un başkenti de Dili olması lazım. Öyleymiş. Hani Timor, bizde Timur falan var ya, öyle karıştırmayın. Hani Doğu Timor. Birazdan bununla ilgili deştim. Biraz başka sorular da oluşturdum. Şimdi dört tane seçenek varsa ki bu Papa gençler sorulur yani. Katoliklerin lideri adam. Ee, çok yaşlı. İnan seksen yedi yaşında galiba. Hani ölmedim ben e, imajı vermeye çalışıyor falan demişler. dört varsa beşinciyi sallarsın buraya. Çok kolay yani, Somali momali yazılır bir şeyler. O yüzden bunları bilin. Burayı devam edelim. Güneydoğu Asya'nın en büyük camisi. Burayı da gezecek Papa. İstiklal Camisi Endonezya'daymış. E, gittiğinde buraya da gidecekmiş. Başka bir şey daha var.
Bu bilgi, bu çok sansasyonel. Şu bilgi açısından koydum, Nobel almış. iki bin yirmi, iki bin iki yılında özür diliyorum, bağımsızlığını kazanan Doğu Timor'da barış için gösterdiği çabalar nedeniyle Nobel ödülü olan Başpiskopos. Şimdi adı birazcık çok uzun. Ee, Başpiskopos Belo diye aklınızda tutun. Belo'yu büyük yazdım zaten fark ettiyseniz. Şimdi şu an bu adam çocuk ve genç istismarından dolayı e, bir suçlama altındaymış ve gidip Papa'nın da hani ona destek olması gibi bir durum söz konusu. Şimdi bu hani bu kısımdan dolayı çıkmaz bu e, K P S S bağlamında ama e, Nobel ödülü almış olması, işte bu ülkenin kurulmasına şey yapması falan, bunlar önemli açıkçası. Duyun. Görselde verilen Gümüşhane'de bulunan ve iki bin yirmi dörtte yüz binden fazla ziyaretçi çeken mağaranın adı Karaca Mağarası. Ben böyle bir kısmını koydum. Başka yerleri de var. Böyle ışıklandırması falan güzel diye. E, bence Gümüşhane'ye gidince gidilir. Ben hiç gitmedim. İnşallah gittiğinizde ziyaret edin. Genel kültür dediğimiz şey bu zaten. Dünyada dokuzuncu gol, dokuz yüzüncü golü atan ilk futbolcu olarak Eylül, Eylül iki bin yirmi dörtte tarihe geçen Ronaldo. Şimdi gençler bu e, Eylül iki bin yirmi dörtte sonra geçer mi bilmiyorum. Galiba Messi de sekiz yüz otuz yediymiş. E, Ronaldo'yu biliyorsunuz. Dün de zaten Galler maçı vardı. E, golsüz berabere bitti. Biraz şey oldu. on kişi falan kaldık. Barış Alper şeyi yedi. Ya bir sürü şey söylenir onunla da ilgili. Milli maçları izliyorum. Pazartesi de var. İzlanda'yla var. Ee, yabancıları çok takip etmiyorum ben açıkçası ama dokuz yüzüncü golü atması. Zaten bir Messi ile herhalde koyulur seçeneğe diye düşünüyorum. O da hani Messi çeldirir. Onu da söyledim. Çelinmeyin yani. Eylül iki bin yirmi dörtte üç bin beş yüz yıllık okucu ve aşık kemiği bulunan antik kent neresidir? Troya antik kenti nerede? Çanakkale'de. Orada Truva da var biliyorsunuz. Peki bu Truva Savaşı'nı anlatan eser e, desem Homeros'un İlyadası değil mi? E, duymuşsunuzdur. Odesya ve İlyadası var. İlyadası'nda anlatıyor. Ben bunları shortslara edebiyat diye bir bölüm açtım. Oraya koyuyorum. Sürekli edebiyat edebiyat diye söylüyorsunuz bana. Biliyorum. Farkındayım. Buralara da koyuyorum videoların için ama oradan hızlıca bir birkaç defa izlerseniz mükemmel olur sizin için. Oraya ekliyorum. Altı bir, artı bir kültür serisi de var. Artı bir edebiyat. Başka şeyler de eklenecek. Artı bir coğrafya falan. Oradan takip edin lütfen. Aşık demişken aşık atmak ne anlama gelir? yüz kelimeyle konuşuyorsunuz. Yarış etmek, yarışmak, boy ölçüşmek. İnşallah yüz birinci kelimeyi eklemişizdir. Görürseniz Türkçe paragraflarda falan bu ne demek ki? Aşık değil bakın. Şapkalı değil bu. Aşık bu. Kemik. Senaryosu Talat Özpolat ve Cavidan Balcı tarafından yazılan iki bin yirmi beş yılında vizyona girecek olan İsrail'in zulmünü anlatan film. Bakın bir sürü belgesel söyledim. Bu sefer film El-İsra. Gençler şöyle bir şey söyleyeyim. Bu bilgiyi Gördüğümde sipariş ettim bu kitabı. Bu aslında bir kitapmış Talat Özpolat'ın. E, sipariş ettim. E, seneye işte filmleştirilecek. Bence önce bir kitabını okuyup bir Amerikan'ın gözünden, roman zaten, bir Amerikan askerinin gözünden işte anlatıyormuş falan. Ya çok başarılı olduğunu düşünmüyorum açıkçası kitap konusunda ama ben bununla ilgili bir video atacağım. Ee, okuduktan sonra. Bakalım, değerlendireceğim orada. Hem okur atölyesinde ne yaptığımız hakkında hakkında bir bilginiz olur. Hem hani genel olarak kitabı tanımış olursunuz. Bakacağım, bunu okuyacağım. Çok merak ettim. Sipariş de ettim. El-İsra filmi hangi dört kentte çekilecektir? Bakın yine dörtlü geldi. Bir New York, iki Kudüs, İstanbul'u koymuşum. <laughs> Üç Hatay, dört Kudüs. Fark etmez. İki tane yabancı New York, Kudüs. İki de bizden var İstanbul, Hatay gibi düşünün. Bakın şimdi gençler, ben hani e, böyle koyuyorum ama şimdi ülke bazında da sorabilir bunu mesela, öncüllü koyar değil mi? Sorar hani New York'un A B D'de olduğunu, İstanbul ve Hatay'ın Türkiye'de olduğunu, hani bunu da bana söyletmeyin, hani ezberci olmayın, anladınız mı? Ben burada şehir şehir kent yazmışım zaten, e, koyuyorum. Böyle geçiyor çünkü bu kentlerde çekilecek. Hani ülke olarak sorarsa da siz kafanızdan kurun, yapın. Bu da çok güzel bir bilgi. Eylül iki bin yirmi dörtte seksen birincisi düzenlenen Venedik Film Festivali'nin büyük ödülü olan Altın Aslan'ı kazanan film ve yönetmeni. Bunu izleyelim bence. Şu an yok internette. Film The Room Next Door. E, yönetmeni de Almodovar diye geçiyor, işte böyle geçiyor. Görmüş olun. Bu hani adını öğrenmesi de bence çok zor değil açıkçası. Filmde hani e, odadaki diğer kapı falan gibi bir şey. Hani güzel bence. Bunu izleyeceğim. E, siz de izleyin. Filmler çıkabilir. Altın Aslan'ı almış. Yönetmenini de bilin. Bir de Gümüş Aslan varmış. En iyi yönetmene veriliyormuş o da. Onu alan da Brady Corbet. E, filmi de The Brutalist filmiyle almış. Bunu da unutmayın. Okur Atölyesi'ne katılmak için bana mesaj atın. Ee, gerçekten ciddi bir okuma e, bilincine ihtiyacınız var. Yorumlara da bir bilgi yazmayı unutmayın. Shortsları takip edin ve sıkı çalışın. Gerçekten anneniz, babanız hayatınızda, yani yirmi yirmi iki yaşındasınız en küçüğünüz. Size verilen çok emek var. Lütfen insanları mahcup etmeyin. Allah hiçbirinize emek veren hiç kimseyi mahcup etmesin. Güncele de sıkı çalışın. Hayat kurtarır. Tarih, coğrafya, Türkçe'de istediğin gibi gitmeyince işler, oradaki soruya öyle bir sarılırsın ki, tamam mı? Ee, ki buraları da sular seller gibi öğrenenlerin olduğunu unutmayın. Hoşça kalın. Yine bekliyorum. Tüm videoları izleyin. Kendinize iyi bakın.